Merhabalar H D Doğa kanalı izleyicileri. Bugünkü videomuzun konusu pekmez toprağı üzerine olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ülkemizde Eylül-Ekim ayı geldiğinde gerek pekmez kazanlarının hazırlanma telaşı, gerekse de pekmeze katılacak toprağın hazırlanmasının tatlı telaşı insanları sarar arkadaşlar. Bilmeyenler için de görmüş olduğunuz pekmez toprağının alındığı bir bölgeden sizlere şu anda sesleniyorum arkadaşlar. Kısaca bilgi vermek gerekirse geçmişten günümüze pekmez yapımında Anadolu'da genel itibariyle pekmezi tam istenilen kıvama getirebilmek amacıyla bu görmüş olduğunuz pekmez toprağı kullanılıyor arkadaşlar. Bu pekmez toprağının dışında farklı şeyler kullanılsa da pekmez toprağının vermiş olduğu performansı veya kaliteyi vermediğinden kaynaklı bu geçmişten günümüze hala kullanılmaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi hem pekmez toprağımızı çıkartalım hem de pekmez toprağı ile alakalı sizlere detaylı bilgiler veririm arkadaşlar. Ülkemizde pekmez yapımında kullanılan beyaz ve hafif grimsi bir toprak yapısına sahip olan toprağa biz pekmez toprağı diyoruz arkadaşlar. Pekmez toprağı içerisinde yüzde elli ila yüzde doksan oranında kalsiyum karbonat içeren bir topraktır. Pekmez toprağının neden kullandığımızdan bahsedelim. Üzüm şırasını durultmak amacıyla süzmeyi kolaylaştırmak amacıyla ve şıranın ekşiliğini gidermek amacıyla biz pekmez toprağını kullanıyoruz. Birinci pekmez toprağının kullanılma nedenlerinden bir tanesi de bu. Ayrıca üzüm suyunda pekmez üretimine olumsuz etki yapan tartarik asit, protein ve pektin gibi bileşiklerin olumsuzluklarını en aza indirmek için pekmez toprağı kullanıyoruz. İkinci sebebimiz de pekmez toprağını kullanmaktaki bu arkadaşlar. Pekmez toprağının nasıl kullanıldığından da bahsedelim. Pekmez toprağı genelde bölgelere göre farklı kullanım tarzları olduğu gibi genel itibariyle iki şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Bunlardan birincisi pekmez toprağını üzümler çiğnenirken veya preslenirken suyu çıkarılmadan önce üzümlerin üzerine serperekten pekmez toprağı kullanılıyor. Ancak bizim Güdül bölgemizde Güdül Salihler mahallesinde pekmez toprağı çiğnenirken değil de genel itibariyle şıra içerisine katılaraktan kullanılıyor arkadaşlar. Yani bizler kendi bölgemizde pekmez için üzümler preslenmeden veya üzümleri çiğnerken veya suyunu çıkarırken üzümün üzerine serperek değil de bizler Güdül'de şıranın içerisine pekmez toprağı kataraktan kullanıyoruz arkadaşlar. Pekmez toprağını çıkartırken de dikkat etmeniz gereken hususlar var. Bu hususların başında önemli olan hijyen arkadaşlar. Nereden çıkardığınızın önemi çok fazla. Pekmez toprağını doğadan çıkartırken genel itibariyle yerleşim yerlerine yakın olan bölgelerden, bilhassa yol kenarlarından çıkartılmamalıdır arkadaşlar. Bunların sebepleri de insansal atıklar olabilir, pil tarzı atıklar olabilir, egzoz gazı tarzındaki olumsuz atıkların yol kenarlarında çok sıklıkla görülmesinden kaynaklı bu pekmez toprağı o atıklardan zarar görmüş veya pislenmiş olabilir. Bu yüzden yol kenarlarından veya işte insan yaşamının çok yakın olduğu yerlerden pekmez toprağının çıkarılmamasına özen gösterilmesi gerekiyor arkadaşlar. Pekmez toprağını kullanırken de dikkat etmemiz gereken hususlar var. Bunların başında gelen pekmez toprağı şıraya katılırken kullanım sırasında şimdi bazı toprakların içerisinde bulunan asbest, lif ve tozlardan kaynaklı solunmasında ortaya çıkabilecek bazı rahatsızlıklar olabilir. O yüzden de pekmez toprağını şıramızın, pekmezimizin içerisine katarken solumamaya özen gösterin veya maske takmaya özen gösterin arkadaşlar sağlık açısından. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Pekmez toprağımızı buradan çıkarttık görmüş olduğunuz yerden. H D Doğa kanalını izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi Yeni videolarımızdan ilk sizin haberdar olabilmeniz için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Doğada kalmanız dileğiyle esen kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.